Aşkına olan ilgisini hemen kaybetmenize neden oldu. Klişesi ama doğru, waitstaff'a boktandı, bir hostes bize oturmak için kıçından bir masa çekmek için bekledi, çok iyi düzelttim ya da buraya bir daha asla gelmeyeceğim, sen kimsin gibi. Birlikte olduğu herkesi aldattığını fark ettiğimde, onun en iyisini tam anlamıyla her yere götürmesi gerektiğini fark ettiğimde, bu garipti, biz takılırdık ve o gelirdi, çağır bir randevuya git ve kulübe gel, çağır bir filme git ve ya ona tüm zaman boyunca gelip mesaj atacaktı, her gece gelip bizimle televizyon izlerdi, gerçekten yaşlandı. Facebook'ta hala arkadaşız, eski aşkım şimdi evli ve onun ve kocasının tüm bu resimlerini Yunanistan, Paris, Afrika'daki safarilerde görüyorum ve tahmin ettiniz. 3. Tekerlek tüm resimlerde.